Dönemden, İbn Sina'dan, İbn Rüşd'den bizim en çok bildiğimiz hani toplum olarak da böyle isim olarak, sadece isim olarak, yani yaptıklarını bilmesek de sadece isim olarak aşina olduğumuz işte İbn Rüşd, İbn Sina Batı aydınlanmasına da rol oynadı deniliyor.
Tabii şimdi hep evet.
Yani bu doğru mu?
Doğru. Tabii ki her bir isim üzerine, daha belki o zikrettiğimiz diğer isimler üzerine tek bir program yapılır. Yani bir Biruni programı yapsanız kaç program devam eder veyahut da işte Harizmi üzerine yapsak da kaç program devam eder ama İbn Sina ile İbn Rüşd de böyle üzerine saatlerce konuşsanız onların yaptıklarını tüketemeyeceğimiz isimlerden biri. Şunu yalnız söyleyelim, İbn Sina ile İbn Rüşd'ün ikisi birden Batı'da etkili olmuştur. İslam dünyasına geldiğimizde İbn Sina'nın etkisi yoğundur. İbn Rüşd'ün etkisi o kadar çok olmamıştır İslam dünyasının üzerinde. Yani bunun da tabii ayrı nedenleri var. O kadar etkili olmuşlardır ki Batı dünyasının üzerinde. Batı'da Latin İbn Sina'cılığı ve Latin İbn Rüşdçülüğü şeklinde, ki onlar İbn Sinavi Avicenna, İbn Rüşd'ü Averroes şeklinde anılır. Bu aslında isimlerinin işte Latinize edilmiş
Değişti, evet.
halidir. Latin İbn Sina'cılığı ve Latin İbn Rüşdçülüğü şeklinde akımlar olmuştur. 17. 18. yüzyılda Batı'ya geldiğinizde bile bir bakarsınız, orada hala İbn Sina'nın kitaplarının okutulduğunu görürsünüz.
Tıp.
Bir de tabii ki onlardan alınıp da hani İbn Sina'dan İbn Rüşd'den olduğu söylenmeyen fikirler, diğer felsefelerde karşımıza çıkan görüşler de ayrıca vardır ki ayrıca onları da bir hesaba katmak lazım.
Tıp kitabı değil mi İbn Sina'nın okutulan Batı'da?
Temelde tıp kitabı tabii ki, özellikle tıp kitabı ama tıp kitabının dışında felsefeyle ilgili kitapları da var. Yani İbn Sina öyle bir yandan müzikle ilgili yazıyor, bir yandan felsefe yazıyor, bir yandan işte astronomiyle ilgili yazıyor, bir yandan tıpla ilgili yazıyor. Yani
Şey çok ilgimi çekmişti. İnsan ruhunu iyileştirebileceğine inanıyor müziğin ve bunun üzerine denemeler yapıyor İbn Sina.
tabii yani o dönemdeki, burada tabii altını kısaca geçtiğim şeyler, en önemli şeylerinden biri bu deneysel şeyi de.
Ya o dönemden bahsettiğimiz için
Yani sırf tıpta değil, hani kimyada ve daha birçok alanda deneyiciliğin ciddi ölçüde artmış olması. Yani eski Yunan'dan birçok şeyi alıyorlar ama eski Yunan'da deneycilik çok zayıf. Yani Aristoteles'te bir hayvanlar sınıflamasında falan biraz bir şeyler görebiliyorsunuz. Ama oldukça zayıf mesela deneyici yön. İslam dünyası teorik yön kadar bu deneyici yöne de ağır veriyor. Böyle sırf tıpta da değil, diğer alanlarda da. Bu kısmının aslında altını çizmemiz çok önemli. İbn Sina tabii o dönemin birçok filozofu gibi yani böyle birçok alanda birden söyleyen, temel bütün alanların hepsini birden kuşatan bir felsefe oluşturmaya çalışan bir isim. Ondan sonra mesela Gazali geliyor, İbn Sina'yı eleştiriyor mesela. Bir bakıyorsunuz müthiş diyalektik bir şey de var. Aralarında çok böyle kompleksiz bir eleştiri şey var. İbn Rüşd geliyor. Gazali'yi İbn Sina'yı haksız eleştirdi diye eleştiriyor. Fakat İbn Rüşd'ün eserine baktığınızda İbn Sina'ya da birçok eleştiri buluyorsunuz. Hani sırf Gazali şimdi Gazali'nin İbn Sina'yı eleştiren ve Farabi'yi eleştiren müthiş eserinin adı Felsefecilerin Tutarsızlığı. Ondan sonra İbn Rüşd gelip bu esere karşı felsefecilerin tutarsızlığını tutarsızlığını yazıyor. Şimdi birçok kimse bu eserin ismine bakarak zannediyor ki yani İbn Rüşd bir tek Gazali eleştirdi. Hayır, orada bir bakarsanız Farabi ile İbn Sina'ya da müthiş eleştiri var. Yani o dönemdeki bilim adamları böyle birbirlerini eleştirmekten, biri diğerinin görüşünü kullanıp üzerine bir şey koymaktan da çekinmiyorlar.
Çok açık görüşlüler.
Yani böyle müthiş bir diyalektik, canlı bir ortam da var bir yandan. Bir de diğer önemlerinden biri şu. İbn Sina ile İbn Rüşd'ün bir kendi söylediklerinden Batı faydalandığı gibi Batı açısından diğer önemlerinden biri şu. Batı'da belki de en etkili olmuş filozof Aristoteles'tir dersek abartmış olmayız. Fakat Batı Aristoteles'le hiç uğraşmadığı bir dönemde, onun bilgisini kaybettiği bir dönemde özellikle İbn Sina'nın ve İbn Rüşd'ün yorumları üzerinden Aristoteles'i buldular. Ve onların fikirleri karışık bir şekilde bunu bulduktan sonra bir süre sonra belki doğrudan Aristoteles'e gittiler. Özellikle mesela Katolik Kilisesi'ni alırsak, Katolik Kilisesi'nin görüşlerinde bu Aristoteles'in görüşleri çok etkili olmuştur. Ve burada da tabii özellikle Thomas Aquinas'ı saymamız lazım. Belki yani Katolik ilahiyatı Thomas Aquinas'ı kendisinin en önemli felsefecisi olarak kabul eder. Onun işte hocası Albertus Magnus onun kadar etkili değilse de belli bir etkisi vardır. Fakat Thomas Aquinas'ın felsefesine baktığımızda o da İbn Sina ile İbn Rüşd'e birçok yerde atıflar yapıyor. Yani kim zaman eleştirmek için, kim zaman kabullenmek için ama sonuçta onların felsefesinden onun ne kadar etkilendiği önemli. Ve Aristoteles'in felsefesi ile ilgili birçok şeyi onun da onların yorumları üzerinden aldığını görüyoruz. Yani Katolik Kilisesi, Hristiyanlığın en büyük mezhebi Thomas Aquinas'la şekillenmiş. Thomas Aquinas ise İbn Sina ile İbn Rüşd'den gelen bu damarla birçok şeyi şekillenmiş. Oysa bizim bugün dünyanın en büyük mezhebi diyeceğimiz Katolikliğin içinde aslında müthiş bir akılcı damar vardır. Bu akılcı damarı iyi bir irdelerseniz karşınıza İslam felsefesinden ve düşüncesinden müthiş bir etkinin bu kanalla geldiğini görürsünüz. Hatta mesela bugün bile işte yeni tomacılık şeklinde Katolik ilahiyatına şekil veren şeylerin içinde hala o damardan bir beslenme vardır. Bunu yapanlar da yani o ilahiyatçılar bunun farkında olsunlar veya olmasınlar. İşte bilim tarihçileri bunu kendilerini söyleyecektir eğer merak ediyorlarsa.
Hı hı.